Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün muhteşem bir oyunla karşınızdayız. Gemi yapma oyunu oynayacağız arkadaşlar. O kadar güzel bir gemi yapacağız ki Titanic'ten bile daha güzel olacak. Arkadaşlar hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Hazırız.
O zaman başlayalım.
Haydi.
Hadi bakalım. Öyle bir gemi yapalım ki sonuna kadar gitsin Maviş.
Gito sen başla.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gemimizi tamamladık. Şimdi çok zorlu bir yolculuk bizi bekliyor. Bakalım bu gemi yolun sonuna kadar dayanabilecek mi? Çünkü suyun içinde birçok engelle karşılaşacağız arkadaşlar. Hep birlikte izliyoruz. Arkadaşlar hazır mısınız yola çıkmaya?
Hazırız.
Evet.
Hazırız.
O zaman hadi bakalım.
Hazırız kaptan.
Haydi bakalım.
Aa, gidiyoruz. Yolculuk başladı. Şu anda çok eğlenceli.
Hadi bakalım.
Çünkü önümüzde bir şey yok.
Evet.
<chuckles>
Çilek nasılsın canım?
<laughs> İyiyim, sen?
İyiyim gördüğün gibi. Çok çok iyiyim. Gito sen nasılsın?
Canım bence bu gemi sonuna kadar dayanacağı için şu anda iyiyim. Ama birazdan kötü olabilirim.
Baksanıza. Aa, suda bir şeyler var.
Çarpışmaya hazır olun.
Ay evet, çarpmalar başlıyor.
Geliyor. Aha girdik bir tane.
Aha.
Yalnız motorlar çok uzak olduğu için yönlendirme yapamıyoruz.
Ya yandık yandık. Neyse canım geçer, çok sağlam yaptık gemimizi arkadaşlar.
25 altın kazanıyoruz. Oh kazandık.
Evet.
Birinci bölümü geçtik arkadaşlar. Aa, burası ne kadar zor görünüyor.
Şu anda parçalanmaya başladık.
Evet.
Hadi sevgili gemi lütfen dayan.
Vallahi gemiyi Gito yaptı. Sağlam olduğunu inanıyorum.
Yalnız bakar mısınız, burası uzay üssü gibi arkadaşlar.
Evet gemimiz her yerde gidiyor yani. Onu görmüş olduk.
Evet, o kadar güzel bir gemi yapmışız yani.
<chuckles>
Sağlam gibi görünüyor.
Evet.
Evet, burayı da geçiyoruz.
Burası da ne? Okulun bahçesi gibi. Vay, çantalar var suda. Ve kalemler.
Şu anda iyi dayandı ya Maviş, ne diyorsun?
Çok iyi dayandı.
Devrilmedi de.
Buraya kadar parçalanıyordu. Evet, devrilmedi de. Aynen.
Tek bir parça kopmadı hala.
Ana! Ah!
Aa!
Ah, devrildik.
Hayır.
Ana! Konuştum devrildik lan.
Ya.
Ya.
Al işte ya.
Ya.
Sakın zıplamayın ama.
En azından tamam. Geçtik mi? Geçtik.
Çilek, biz seninle üstteyiz en azından.
<laughs> Aynen.
Ya hala mı yağan?
Evet.
Arkadaşlar artık bu düzelmez bence. Ama bakın bir şey söyleyeceğim. Tam olarak dönmememizin sebebi ne biliyor musunuz? Yelkene çarptı, o yüzden dönmüyoruz tam.
Yelken kurtardı, doğru.
Evet.
Ve bir takıldık sanki.
En azından sona kadar sapasağlam varırsak yani böyle yan da gidebiliriz bence. Sıkıntı yok.
Evet.
<gasps> Siz gidiyorsunuz.
Aa, ben ölüyorum. Ana.
Gito ölme.
Hadi.
Ay arkadaşlar, ben burada zor tutunuyorum.
Gito düşüyor.
Gito tutun tutun dayan.
Dayanmaya çalışıyorum.
İçeri gir içeri.
Giremiyorum ki.
Sık dişini.
Ay canım benim ya. Şuradan belki içeri girersin.
Çok zor duruyor.
Arkadaşlar biraz dayanmaya çalışacağım burada.
Of, inanamıyorum. Her şeyi atmışlar suyun içine ya. Bu ne saçmalık.
Evet, buradan denizlerimizi kirletmeyelim mesajımızı verelim.
<laughs> Evet. Kamu spotu.
Evet, hiçbir şekilde çöp atmıyoruz. Çevremizi temiz tutuyoruz. Hop, burayı da bitirdik. Bakalım böyle.
Ve Gito hala dayanıyor.
Ah!
Aa, hadi.
Git
Ah!
Gito lütfen dayan.
öleceğiz.
Ah!
Sık dişini.
Kırıldı. Arkadaşlar ne oluyor lan?
Aa, gitti.
Yelkenimiz gitti.
Yelken gitti.
Şu an içeri girebilirsin.
Hadi.
Giremiyorum. Aha, gemiyi düzelttim lan.
Aa, düzeldi. Hadi.
Ah!
Orada dur.
İnanmıyorum.
Anam!
Gito öbür tarafa.
Lan!
Ya git o ne yaptı?
Ay.
<laughs>
Çilek.
<laughs>
Gemiyi düzeltti yemin ediyorum.
Arkadaşlar bir şekilde yukarı çıkmamız lazım. Ah!
Aa, aa, koş.
Ölüyor.
Vay, Gito nasıl da geri atladı.
Ah!
Helal sana Gito.
İyi kurtardı.
Ah!
Aa, gitti.
Ah, yapamıyorum.
Bir kere de atlama.
Yapamıyorum.
Bence sonuna kadar dayanacağız arkadaşlar.
Dayanırsın.
Hala ümitliyim.
Bu gemiyle mi?
<chuckles>
<laughs> Vay, Gito'ya bakar mısınız?
Vallahi. Ay, ay düştü.
Lan buradan suyun içine düştüm.
Aa, gerçekten mi?
Heh.
Altı gitmiş yani.
Evet.
Arkadaşlar hala ölmedim. <chuckles>
Ama neredesin?
Çabalıyorsun ölmek için.
<laughs> İçerideyim şu an, geminin içinde hareket etmeye çalışıyorum.
Çilek, biz alttayız, farkında mısın?
Evet, nane yiyeceğiz birazdan ve etrafa bakın.
Vay.
Of.
Ve hala sağlam.
Yollar ne kadar da kötü. Suyun içinde her şey var.
Arkadaşlar iyi ölmediniz ha siz. Bir tek ben düştüm.
Evet Gito. Çünkü biz kemerimizi çok iyi bağladık.
Ay öleceğim.
Hadi, hadi.
Ah! Anam çok zor durumdayım.
A, düştü Gito. Gito nasıl duruyor bilmiyorum. O milim yerlerde duruyor.
<laughs> Gito.
Ah!
<laughs> Duruşunu bir görseniz.
<laughs>
<laughs> Oturdum.
Harika duruyor.
Ah!
Gito
A!
Ah!
Gito çık.
lütfen gel.
Artık ölürüm artık.
Yok ölme.
Hayır ya Gito ya.
<laughs>
Ölme.
Of.
Ölme.
Arkadaşlar dayanın.
Yola 3 kişi olarak devam ediyoruz maalesef.
Evet.
Ay öleceğim ben var. Ay ölüyoruz.
A!
Ölüyoruz Maviş.
Çilek ölme sakın. Hayır.
Maviş.
Hayır ya.
Bir şey diyeceğim.
Öldüm. Ah yaşıyorum.
A! Çilek kurtuldu.
Öldüm.
Öldün mü?
Öldüm. En son öldüm. Tam da gelmiştik ya.
Aa, arkadaşlar olmadı mı ya?
Olmadı canım maalesef.
<chuckles> O kadar da sağlam gemi yapmıştı adam ya.
Tüh be.
Gito seni tebrik ederim. Çok güzel mücadele ettin.
Yalnız bu gemide bir sorun olduğunu anladım. Çok yüksek olduğu için yattı.
Arkadaşlar şimdi öyle bir gemi yapacağım ki bu gemi asla batmayacak.
Şöyle yapalım. Geniş yapalım. Yüksek yapmayalım. Batmasın.
Kesinlikle. Bol bol zemin olsun. Hatta sadece zemin olabilir.
Aynen.
Etrafını yapmayabiliriz bile.
<chuckles>
Tamam.
Evet arkadaşlar, harika gemimizi tamamladık. Tam bir örümcek gemi oldu arkadaşlar. Kesinlikle bu geminin sona kadar dayanacağına inanıyoruz. Birlikte göreceğiz.
Maviş en sonki gemi için de öyle diyorduk ama bakalım ne olacak.
<laughs> Ama bu çok güzel oldu Gito.
Hazırsanız başlatıyorum.
Evet.
Hazırız.
Hazırız.
Başlattım.
Vay, süper gidiyor.
Çok iyi gidiyor. Kesinlikle bir şey olmaz bize bu gemide.
Bence devrilmez gibime geliyor. Ne diyorsunuz?
Ben pek emin olamıyorum.
İyi bir rüzgar eserse belki.
<laughs>
Çilek çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Tasarım harikası ya bu.
Vay be.
Vallahi tasarım harikası oldu.
A, ödül alabilir.
Evet çok güzel. Gözleri de var gördünüz mü?
<laughs> Evet.
Muhteşem.
A, evet, gözle yapmış.
Şu öndeki şeyi bir etkinleştirseydik ya. Nasıl etkinleşecek bu?
Etkin vurabiliyorsun bir şeyleri.
Aa, aa.
Ha.
Hı hı.
Ateş ettiremiyorum ben. Siz ettirebiliyor musunuz?
Bakıyorum.
Hayır.
Mm-mm.
Arkadaşlar ettiremedim ateş ya. Maviş ateş ettirebiliyor musun?
Ettiremiyorum.
Aa.
O.
Arkadaşlar birinci bölüme geçtik bile.
Ve çok güzel gidiyor.
Evet, gemimizde hiçbir zarar yok.
Bence taşlar kırılıyor.
Aynen.
Fark ettiniz mi?
Evet ya.
Gemimizin mimarı kim arkadaşlar? Gito. Gito harikasın.
Dikkat ettiniz mi?
Teşekkür ederim.
Taşlar kırılıyor hep.
Hep birlikte yaptık arkadaşlar sonuçta.
Ben yattım.
<chuckles>
<chuckles>
Bundan sonra gemileri Gito'ya yaptırıyoruz arkadaşlar.
Evet öyle görünüyor. Ya bir şey diyeceğim. Bu kesin devrilmeyecek abi. Kesin.
Öyle mi diyorsun Böcük abi?
Baksanıza. Abicim baksana hep dokunduğu şey parçalanıyor.
Aa, bir tane blok gitmiş alttan.
Evet.
Hani?
Ama sadece bir tane.
Hangisi?
Ay, o kırılırsa arkadaşlar birazcık yamulabiliriz, haberiniz olsun.
O kırılırsa çökeriz.
<laughs>
<chuckles> Ne oldu?
<laughs>
Biraz önce inanıyordunuz çok.
Çünkü inanmak güzeldir Çilek.
Ama öyle bir görüntüsü yok mu?
Bakalım nane yemezsek.
Sosislilere çarpıyoruz. Çok komik.
Sosisler kırarsa çok şaşırırım.
Canım sosisli çekti ya Maviş.
<chuckles> Mavi canımız çekti.
Ay ne yapalım, sudan alıp yiyebiliriz isterseniz.
<chuckles>
Ay.
Islanmıştır.
Benim de canım çekti ya. Aslında ben onları var ya, yiye yiye bitirirdim de işte.
<chuckles>
Ölmeseydik.
Ay.
Arkadaşlar çekimden sonra Hakan büfeye gidip yiyelim. <laughs> Çok güzel.
<chuckles>
Aa, ayak iyice gitti, farkında mısınız?
Evet.
Hii,
Ay sona geldik ya, dayansa.
Ah, eli
İnanmıyorum.
Tek blok, tek blok tutuyor şu anda.
kulağında. Tek
Of.
ve geçtik. Son
Daha var yolun yarısı daha.
yapmayın ya.
<chuckles> Yolun yarısı daha.
Hadi dayan.
2 tane daha var ya. Dayansa.
Aa, of çok kötü hasar aldı arkası.
Ben şöyle arkaya oturayım.
<chuckles>
<chuckles>
<laughs>
Çilek kaçtı, ön taraf çökecek gibi görünüyor.
Ben bu gemiden çok ümitliydim ama hala yan yatmadık en azından.
Evet.
Vallahi eli kulağında gibi.
<chuckles>
Hadi.
Aa, bir dakika gitti ama düşmedik.
Ah.
Hala 3 ayak tutuyor bizi.
Aa, süper.
Gerçi evet.
Ah
Aa!
Aa.
işte, işte, hayır ya.
Ay, olamaz.
Ya.
Maşallah dediği 5 gün yaşamıyor.
Aynen öyle. <chuckles> Demin de öyle oldu.
Otur bir yere, otur kızım otur.
<chuckles>
E'ye basıyorum oturmuyor.
<chuckles>
Oturdu.
Çilek iyi ki bu camları yapmışsın etrafına.
Evet.
Ama bu camlar çok dayanıklı değil Maviş.
Gerçekten mi?
Oo. Evet. Kırıldı üst taraf.
Ay, ayaklar dayanmadı ya.
Evet. Mimari olarak güzeldi ama.
Ama çok sağlamdı ya.
Ah be. Sona da geldik ha.
Aynen aynen.
Bundan sonra bak son şeyi.
Gerçekten.
Son bir tane kalıyor evet.
Hadi be dayan.
Oo, harika. Bence de dayanırız.
Bir şey diyeceğim. Dayanacak bu abi.
Son anda gidebiliriz. Buralar çok fena çünkü. Aha.
En azından umudum var.
Bu ağaçlar çok can götürüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Hadi. Daha düşen yok.
Ay.
Hadi.
Bayağı paramparça oldu örümceğimiz ya.
Hadi.
Burayı da atlattık. Son bir tane kaldı.
Evet.
İşte bura.
En zor yer ama işte burası.
Gerçekten.
Evet.
Oo.
Burada paramparça olma ihtimali yüksek.
Oo gitti. Yo.
Hadi.
Ah! Ah, ne
Ah.
Hadi.
oluyor lan?
Ah, diğer tarafa devrildik.
Tekrar. Tekrar.
Ay.
Hayır hayır.
Arkadaşlar.
Hadi.
Çok az kaldı. Hadi biraz daha dayanırsak.
Sik dişini hadi.
Ah.
Az kaldı. Hadi ya.
Arkadaşlar. Aha kırılıyor. Bizimki de kırılıyor.
Ya.
Taş da kırılıyor.
Hadi.
Ay çok az kalmıştı.
Aha.
Düştüm.
Buse gidiyor.
Düşme.
Aha böcük gitti.
Çilek, çilek.
Ya hayır.
Maviş de gitti.
Ya.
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 Maviş
Kim kaldı?
Lan niye oturamıyorum ha?
kayanın üstüne çık. Maviş kayanın üstüne çık. Heh.
Ya.
Çıktım.
Maviş. Bekle. Maviş. <laughs> Maviş biz bitirdik.
<laughs>
Bitirdiniz mi?
Aa biz de öldük.
Ben de yaşıyorum.
Öldünüz mü, bitti mi?
Ölmeye çalışıyoruz şu anda. Aha ben öldüm.
<chuckles> Ölmeye çalışıyor.
Hadi be. Lan hadi be.
<laughs> Buse de gitti.
Ya ben de öldüm.
Lan hadi be.
Ya beceremedik mi yine?
Ya öldüm ya.
Ya arkadaşlar son çok zor.
Of.
Çok zor. Yani oraya kadar nasıl dayandıracağız ki?
Evet ya, çok kötüydü. Ya da çok güzeldi. <laughs>
Bence eğlenceliydi ya. Denedik. Bundan sonraki videolarda daha iyi tasarımlar yaparız.
Kesinlikle çok daha iyisini. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Roblox kralına ve Buse Duygu'ya ve de Böcük abiye çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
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 Hoşça kalın.